Arkadaşlar, bu hafta Emmental Alpleri'nin zirvesi olan Napf'e çıkacağız. Yaklaşık 1806 kilometre falan. Bakalım nasıl manzaralar bekliyor. Biraz sonra rotamız başlıyor. Direkt dik bir yokuştan başladık. Nefes nefese kaldım. Uzun bir kış döneminin arkasından böyle dik bir yokuş zorladı bizi. Şurada karşıda bayağı bir yakınlaştırmaya çalıştım ama nasıl görünüyor bilmiyorum. Alp dağları. Hala böyle tepelerde kar var. Özellikle şurada görünüyor mu bilmiyorum. Şu arka taraftaki dağlar uzanıyor. İsviçre'den selamlar arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi İsviçre'nin en yüksek tepelerinden bir tanesindeyiz. Zirvelerinden birindeyiz. Burası Emmental Vadisi'nin en yüksek noktası. Emmental Alpleri'nin zirvesi Napf. 1806 metre yazıyor deniz seviyesinden yüksekliğini. Şu anda karşıda da görüyorsunuz zaten, videoda da gösterdim. Bütün Alp dağları, sıra dağları karşıda. Şöyle burada da şeylerini izleyebiliyorsunuz bunların. Hangi tepeler olduğunu tek tek isim isim yazmışlar. Burada böyle konuşma yapar gibi. Buradan bütün dağları bu civardaki panoramik bir şekilde görebiliyorsunuz. Çok güzel bir manzarası var. Çok eşsiz bir doğa ya. Çok güzel kuş sesleri falan. Hiçbir ses yok. Sadece bugün hafta sonu olduğu için insanlar biraz yoğun. Yürüyüşe çıkanlar var, spor yapanlar var. O yüzden bu zirvede biraz daha dolaşacağız. Burada bir tane de otel var hatta. Napf Oteli.
Eğer buraya gelmek isterseniz, yani yolunuz düşerse buraya illaki yürüyerek çıkmanıza gerek yok. Aşağıda teleferik de var. Teleferik de çıkıyor buraya. Arka taraftan da karayolu da var sanırım ama bisiklet yolu ve karayolu da orayı bilmiyoruz. Daha şimdi oradan ineceğiz aşağıya doğru. Yani manzaranın tadını çıkartın. Tekrardan görüşeceğiz. İzlemeye devam edin. Güzel manzaralar devam edecek. Evet, burası da Napf'ın diğer tarafı. Bu arkamda gördüğünüz şey de zirve taşı. Ben 1806 metrede biliyordum. Ama 1406 yazıyor orada da. Bilmiyorum artık hangisi doğru. Zirve taşında yazıyordur herhalde. Şöyle bir orada yazmıyor. Ama burası zirve taşı. Türkiye'de en yüksektir. 2100 metrede görmüştüm Türkiye'deyken. Burası da ikinci oldu zirve taşı gördüğünüz. Emmen Vadisi. Her tarafı altında. Harika manzara. Çok güzel panoramik bir var. Diğer taraftan da zirve. Çok güzelmiş ya. Her yer ne kadar yeşil görüyorsunuz bak. Şey yok hiç, yüksek binalar, işte betonlar, büyük şehirler, hiçbir şey yok. Alabildiğinize yeşil. Yani keşke şu yeşilin sonunda bir de mavi bir deniz olsaydı çok daha güzel olurdu. Sizleri şimdi de manzarayla biraz baş başa bırakayım. Biraz manzaranın tadını çıkartın. Ben de manzaranın tadını çıkartayım. Böyle resmen hayran kaldım ya. Bu taraf daha hoşuma gitti. Bakın şurası da seyir terası var şurada da. Ama oraya nereden çıkarız bilmiyorum. Herhalde bugün çıkamayız oraya da. Burada da böyle küçük bir çiftlik evi gibi bir yer var. Da böyle kafe tarzında bir yer yapmışlar. Bir şeyler satıyorlar işte. Böyle yiyecek içecek var, bir şeyler var işte. Böyle tavuklar geziyor. İnsanlar burada da böyle mola verecek bir yer yapmışlar.
Bu da kafenin diğer taraftan manzarası. Bu tarafta Luzern kantonuna ait ilerisi. Şimdi yol ayrımına geldik. Ama tabii biz kolay rotayı bırakıp şimdi zora doğru gidiyoruz. Normal planladığımız rotanın dışına çıkacağız. Bakalım inşallah kaybolmayız. Biraz daha yolu uzatacağız ama artık yeşil görmekten kusacaksınız. Kovaları hazırlayın. Her yer gördüğünüz gibi göz alabildiğine yeşil. Normalde Google Maps'ten rota belirlemiştik. Ama orası biraz kısa geldi, kesmedi bizi. Dedik yemeği hak edelim, böyle olmaz. O yüzden rotayı uzattık. Ama yolda bilmiyoruz. Bu sarı yürüyüş rotalarını gösteren küçük tabelalar var, işaretler var. Onları takip ediyoruz. İnşallah kaybolmadan akşama evde oluruz. Tek umudumuz hava saat 9 gibi kararıyor. O zamana kadar yolu buluruz diye umut ediyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz üzere ıssız bir dağ başındayız. Kimseler yok. Şurada birkaç çiftlik var ama onları saymazsak kimse yok. Kusura bakmayın, nefes nefese kaldım bu arada. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bunu Türkiye'de görmeniz yani mümkün değil bence. Varsa Türkiye'de gören buyursun paylaşsın, biz de görelim. Bakın dağın tepesindeyiz. İn yok, cin yok, insan yok. Adam buraya koymuş bak. Kolası, işte meyve suyu, çikolatalar var. İşte peynir falan var. Bir sürü kahve mahve var. Ve burada geliyorsunuz, kendiniz alıyorsunuz, ücretini de atıp gidiyorsunuz. Yani hiç kimse de buradan ya ben şunları bir çantama doldurayım gideyim diye bir şey yok. Burada da fiyatlarını yazmış adam. Bakıyorsunuz işte kahve 2,5 frank, çay 2,5, işte içecekler 3,5 falan diye yazmış adam. Sen parayı atıyorsun, ne içtiğin tamamen senin vicdanına kalmış bir şey. Yani ben başka bir ülkede de var mı bilmiyorum ama Türkiye'de olmadığından eminim. Türkiye'de bakkalı 2 dakika boş bıraksan soyarlar, boşaltırlar. Adamlar bu kadar ıssız dağ başında bırakıp gitmişler. Böyle bir kulübe var arkadaşlar.
Yani beklediğimiz gibi kaybolduk sanki böyle. Ortada, daha doğrusu yol ikiye ayrıldı. Yol bu tarafa gidiyor. Bir yol o tarafa doğru böyle küçük bir patika var. Vallahi nereden gideceğimizi şaşırdık. Kaybolduk şimdi. Deneyeceğiz. Tamamen deneme yanılma yöntemiyle. Ya yolu çok uzatacağız ya da doğru rotayı bulacağız. Nereden gitsek? Şuradan mı? Ama orası yukarı çıkıyor. Ya vallahi kaybolduk ya. İki yol vardı seçeceğimiz. Gittik en olmadık yolu seçtik. O kadar da yol geldik. Geri dönme ihtimalimiz de yok. Şimdi bir iki yol daha çıktı önümüze. Gene olmayan yolu tercih ettik. Şimdi ormanın içerisinde kaldık. Wandern yolunda kaybettik. Bakalım inşallah şehri buluruz ya. Ormanın içinde kaybolduk. <laughs> Şaka gibi. Yeter. Sarı tabela. Ulan gezmediğimiz yer kalmadı. Kaybolduk ama yolu bulduk sonunda. Size göstermedim ama neredeyse buraya kadar geldiğimiz yolun bir o kadar daha dolaştık. Ormanın derinliklerinde kaldık. Valla ayıydı, domuzdu ne çıkardı. 3,5 ata ata geldik. Sonunda sarı tabelaları gördük. Hiç bu kadar mutlu olmamıştım. <laughs> Yeniden tepeye çıkıp manzarayı görmenin ve en önemlisi de insan görmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Vallahi az önce iki tane genç kız geçti. Şimdi bunlar geliyor. Demek ki doğru yoldayız. Vallahi şu an çok sevinçliyiz. Evet, sizlere geldiğimiz yeri gösteriyorum. En son burası o tepeydi. Şu ortada. Oradan böyle yakınlaştırdım ama inşallah görüntü çok bozulmamıştır. Böyle devam ettik. Şuradaki birkaç dağı açtık. Tabii arada kaybolduk. Bayağı bir zaman kaybettik ormanın içerisinde. En sonunda yürüyüş yolunu bulduk. Böyle şu karşı tepenin olduğu yerden de geldik. Şimdi böyle dağ başında güzel bir tane bank var şöyle tepe üzerinde. Vallahi bayağı da acıktık, kaybolduk, maybolduk derken yani en sonunda bize karnımızı doyuralım dedik. Yanımıza böyle patates haşlaması falan filan böyle bir vejetaryen menü hazırladık. Güzeldi genel itibariyle. Bizi bu rotada en çok şaşırtan kaybolmamız dışında o tepede gördüğümüz kafeterya çok ilginçti bizim için.
Sonra yalnız başına kadınlar, kızlar falan dağın tepesinde, ormanda böyle rahat rahat geziyorlar. O mesela çok ilginç geldi bize. Dedik Türkiye'de olsa gelinlik giydirip <laughs> gözlerine kaşıkla oyup <laughs> tecavüz edip çalılıklar atarlar dedik. <laughs> Yani burada herkes özgürce geziyor. Onlar böyle çok dikkatimizi çekti bu rotada. Çünkü bayağı ıssızdı gittiğimiz yerler. Ben bile bir ara çok tırstım yani, o ormanda kaybolduk. Ben dedim bir hayvan mayvan çıkarsa <laughs> ne yapacağız? Yani malum Bern'in ayısı meşhur. O yüzden bayağı bir orası heyecanlıydı bizim için. Şimdi karnımızı doyuracağız. Yani gelmek isteyen varsa buyursun soframıza hemen. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün güzel bir vakit geçirdik. Her ne kadar ormanda kaybolsak da, yorgunluktan bitap düşsek de yine de güzeldi, eğlenceliydi. Farklı bir deneyim oldu. Yanlış yapa yapa öğreniyoruz. Bir daha da bu sarı tabelalardan şaşmadan, artık kısa yollara inanmadan gezmeyi öğreneceğiz herhalde. Bu haftalık bu kadar. Bir dahaki artık gezimiz nereye olur bilmiyoruz. Daha henüz planlamadım, programını yapmadım. Bakalım bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İsviçre'den hepinize selamlar arkadaşlar.